Merhabalar, bugünkü videomuzda SolidWorks teknik resim içerisinde yer alan standart üçlü görünüm komutunu uygulayacağız. Standart üçlü görünüm komutu bizim model görünümü komutumuzla aynı. Yani tasarladığımız bir parçanın görünüşlerini oluşturmamıza yarayan komuttur. Model görünümü komutuyla arasındaki fark şu: model görünümünde biz istediğimiz görünüşü istediğimiz yere atabiliyorduk teker teker seçip. Standart üçlü görünümünde ise SolidWorks kendisi standart üç görünüşü kağıdın üzerine yerleştir yerleştirecektir. Ben gelip standart üçlü komutu içerisine girdim. Burada açılan listede hangi parçamın üç görünüşünü almak istiyorsam o parçamı seçeceğim. Geldim, parçamı çift tıklıyorum. Bakın, parçamın üç görünüşünü otomatik olarak kağıdın üzerine yerleştirdi. Burada kağıdın üzerine yerleştirdiği e, ölçek değeri ve e, boyutları benim çalışma sayfamla her zaman aynı şekilde gidecektir. Siz tabii ki de dilerseniz hem görüntü stilini hem ölçeğini ve diğer özellikleri de dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Nasıl değiştirebilirsiniz? Gelip üstüne geldiğiniz zaman görünüşün, bakın turuncu ve kesik çizgilerle size belli edecektir. Oraya tıkladığınız zaman sol tarafta bizim özellik penceremiz açılacaktır. Burada gelip görüntü stilini değiştirebilirsiniz. Veyahut da burada az önce demiş olduğum gibi çalışma sayfanızın ölçeğini de istediğiniz ölçeği gelip burada seçebilirsiniz. Mesela iki bölü bir olmasını istiyorsanız gelip iki bölü bir yapabilirsiniz. Geldim, onayladım. Standart üçlü görünüm komutunu bu şekilde uygulayabiliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.